Siz sordunuz, ben cevaplıyorum. Vizeye başvuru esnasında ticari seçmem bana süreden avantaj sağladı. Kültürel ya da bireysel olarak başvursaydım en az 3 ay, belki de daha fazla bekleyecektim. Fakat ticariyi seçtiğim için 3 gün gibi kısa bir sürede randevu için geri dönüş yapıldı ve sonraki süreçlerde vizeyi almayı başardım. Yardım etmeyi çok isterdim fakat acente çalışanı veya vize danışmanı değilim. Sadece kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. İnternetten başvuru yapıldığı esnada herhangi bir belge yüklemesi istenmediği için istediğiniz vize türünü seçebilirsiniz. Herhangi bir yanlışlık yapıldıysa acentada bu ek bir ücret ödenerek zaten düzelttiriliyor. Merak edilen sorunun cevabına geldik. Ben başvuru esnasında ticariyi seçtiğim için iş insanı olduğum düşünülmüş fakat herhangi bir iş insanı değilim. Tabii ki Almanya'ya gitmek için bir davetiye aldım. Fakat bu davetiyeyi neredeyse kültürel tur için gittiğimizde bile istiyoruz. Üstelik bu bir iş yerinin daveti de değil. Sadece orada bulunan bir Türk derneğinin bir etkinliğinin davetiydi. Ama ticaredeki en önemli husus çalıştığınız kurumdan alacağınız yazı. Zaten çalışansanız bir yazı alıyorsunuz. Bu tarihlerde personelimiz izinlidir, geri dönecektir, bilgimiz vardır babında. Buna ek olarak o tarihlerde personelimizin tüm giderleri tarafımızdan karşılanacaktır ibaresinin olması. Tabii ki bu yazıda kaşenin ve ıslak imzanın olması ve işverenin bilgilerinin olması çok önemli.